Akın Bey, madem bu kadar çok kazandığınızı söylüyorsunuz, neden eğitiminizi çok pahalıya satıyorsunuz? Çok güzel bir soru Can, bu tartışmasız bir şey. Almak zorunda değilsin. Şöyle bir senaryo da vereceğim. 12 yıl benim gibi gece gündüz çalışırsın. Dünyanın farklı yerlerinde ürün satabilmek ve satan ürünleri bulabilmek. Bunun için yazılımlar yapıp kendini geliştirmek ve bu şekilde bütün ticaret modellerini yaparak ticaret hayatında öğrenebilirsin. Abartısız sana 100 bin sterlinden fazla parayı hem 12 sene içerisinde harcayıp batacağını, ki benim kadar gerçekten inanmıyorsan bu işi yapmazsın, kaybettiğin parayla olursun, öğrenirsin. Eğer bu bilgiyi satın almak istiyorsan bunun fiyatı bundan bile fazla. Çünkü sen ertesi ay bana 10 bin sterlin para kazandım dediğin zaman ben sana neden 1000 poundluk verdiğim bir eğitimi 10 bin pound kazan demek ki o zaman ben onu 10 bin pound yapmalıyım dediğimde sana neden bu kadar fazla kazanıyorsun diye sormayacağım. Ticaret yapıyorsun. Ticaret yapmanın mantığını anlamadığın sürece zaten bu düşünce yapısıyla senin bir şey alman gerekmiyor. Ama bugün şöyle bir şey var. Açık konuşmak gerekirse, madem böyle güzel bir soru sordun cevaplayayım. Ve bugün bir iPhone'a <laughs> düşünmeden 20 bin sterlin ya da 20 milyar, 30 milyar parayı düşünmeden verirsin. O iPhone ya da diğer marka telefon sana ne kazandırır ömrünün sonuna kadar? Hiçbir şey. Sadece egonu doyurursun. Ama kafana yatırdığın yatırımda noktası noktası virgülüne kadar düşünürsün. Üzülerek söylüyorum. Kendine yatırım yapmadığın sürece önümüzdeki senede aynı parayı kazanıp bir telefona 20 milyar para verip 24 ay taksidini ödemek için çalışacaksın. Bizim öğrettiğimizde de o telefonu nasıl hisselerini alıp bütün alanların senin adına nasıl çalışacağını ve paranın senin için nasıl çalışacağını öğreteceğiz. Yani bunu anlayacak zaten mantaliteye sahip değilsen düşündüğün ve yaptığın şeyi yapmaya bak. Ama sana sadece bir öneri ve bu tip düşünen insanlara sadece bir öneri. Banka hesaplarınıza bakın. Mutluysanız yaptığınız şeye devam edin. Değilseniz bir şeyleri değiştirin. O yüzden hani bu sorunun cevabı, ben bu kadar değerli olduğunu düşünüyorum. Hatta ucuza verdiğimi de düşünüyorum. Almak zorunda değilsin